3 Kolay soruları önce çöz.
YKS sınavı esnasında doğru davranışlar, bildiklerini en iyi şekilde yansıtmanı sağlar.
Göz gezdir, sana en kolay gelen testten başla, örneğin, paragraf, temel mat, fen.
İşte sınav anı için 10 altın kural. Moral kazanırsın, zaman da kazanırsın.
1. Sakinliğini koru. Sınava başlamadan önce derin nefes al, omuzlarını gevşet. İçinden, elimden gelenin en iyisini yapacağım, de. 2 Süreyi iyi yönet. TYT, ortalama her soru için 1 ila 1,5 dakika. AYT, zor sorulara takılma, boş bırak ve sona dön. Sınav saatine uygun şekilde önce kolaylardan başla. 3 Kolay soruları önce çöz. Göz gezdir, sana en kolay gelen testten başla, örneğin, paragraf, temel mat, fen. Moral kazanırsın, zaman da kazanırsın. 4 Zor soruda oyalanma. 2 dakikada çözemediysen, hemen geç. Sona işaret koy, dönerken çöz. 5 Turlama tekniğini kullan. 1. tur, bildiğini çöz, geç. 2. tur, atladıklarına geri dön. 3. tur, vakit kalırsa zorları dene. 6 Kodlamayı unutma. Her 20 soruda bir optiye işaretle. En sona bırakmak risklidir. 7 Kontrol takıntısına kapılma. Acaba yanlış yaptım mı düşüncesine dalma. Geriye dönüp durmadan kontrol etme, vakit kaybı. 8 Zor soruda takılma. Bir soruya en fazla 1-1,5 dakika ver. Olmuyorsa geç, boş bırak. Geri dönmek için işaret koyabilirsin. 9 Motivasyonunu kaybetme. Zor bir soru seni üzmesin. Bir soruyla her şey bitmez, düşüncesi seni yarışta tutar. 10 Dikkatini topla. Odak kayarsa gözlerini kapat, 10 saniye nefes al. Kısa bir zihin molası sınav anında çok faydalı olur. Pi Matematik Ofisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.